Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yine birçok konudan bahsetmek istediğim bir video ile karşınızdayım. Kanalıma her hafta bir maksimum iki defa düzenli olarak video yüklüyorum. Eğer ilk defa karşılaştıysanız benimle ve kanalımla, bu kanalda kariyere dair, iş hayatına dair, kişisel gelişime dair, liderliğe dair, yetkinliklerimizin gelişimine dair ve tabii ki insan kaynaklarına dair bir takım içerikler üretiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bunu da düzenli olarak yapmaya gayret ediyorum. Bu videoda bahsedeceğim konuları burada not aldım. Çünkü bu dönem bize pek çok şeyi gösterdi diye denk gelmişsinizdir. Her yerde paylaşılıyor. Genellikle iş dünyasının paylaşımlarının olduğu LinkedIn'de de insanlar yazıyorlar, çiziyorlar. İşte bir takım araştırmalar yapmışlar, yayınlıyorlar. Bu salgın hastalık dönemi, bu Covid-19 virüsünün neden olduğu salgın hastalık dönemi bize neler gösterdi? İş hayatında ne oldu, ne olacak, bundan sonra ne olacak? Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak vesaire deniyor. İşte tam da bu konuyla ilgili olarak bazı fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum ve yine sizlere yararlı olacağını ümit ediyorum. Çünkü bu videodan önce de yaklaşık bir sene, 1,5 sene önce de aynı konulardan aslında bahsediyordum. Çünkü yeri geldiği için bir kez daha gene bold bir şekilde altını çizerek gündemime alıyorum ve tekrar tekrar bahsedeceğim. Bundan birkaç video öncesinde çok yönlü kariyer sahibi olmaktan da bahsetmiştim. Onu da yukarıya eklerim. Henüz izlemediyseniz onu da lütfen izleyin. Vaktinizi ayırın ve izleyin. Bu videoda kişinin hangi yaşta olursa olsun, hangi yerde çalışırsa çalışsın kendini yeni baştan tasarlayabileceğinden bahsedeceğim. Evet, hangi yaşta olursa olsun. Bu konu bana sorulan bir soru. DM'lerde de geliyor, işte maillerde de geliyor. Yaşım 35 geç mi kaldım? Yaşım 28 geç mi kaldım? Yaşım 45 geç mi kaldım diye. Bizim insanımızda hep bir geç kalma, bir şeyleri böyle tren geçip gelip geçmiş, o geç kalmış gibi bir psikolojisi var. Bunun neden olduğunu anlayamıyorum. Evet, bazı yaşlar belki diğerlerine göre daha sancılı olabilir ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Özellikle 20'li yaşlardaki genç arkadaşların da geç mi kaldım soruları beni <laughs> yani kendimi oradan oraya atasım geliyor gerçekten. Hangi yaşta olursak olalım kendimizi yeni baştan tasarlayabiliriz. Bu dönem bence her şeyden önce bize bunu gösterdi. Size bir modelden bahsetmek istiyorum. Hollywood tipi çalışma modeli. Bu model nedir biliyor musunuz? Kişilerin projeler halinde çalışabilmesi, yani bir projede farklı becerilere sahip insanları birleşip o işi meydana getirmeleri. Buna Hollywood tipi çalışma sistemi deniyor. Mesela bir film mi yapılacak? O filmde o filmi kim yapımcısıysa, en iyi ışıkçısı kim, en iyi kurgucusu kim? Tabii hangi kalitede bir film yapmak istiyorsa, en iyi makyöz kim, en iyi kostümcü kim? Bunların hepsini piyasadan biliyor, sektörden biliyor, çağırıyor ve kendisine ekip oluşturuyor. Filmini çekiyor ve kişiler de o projede çalıştıkları şekilde ücretlerini alıyorlar. Buna Hollywood tipi çalışma modeli deniyor. Burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Söylemek istediğim şey.
Burada bir beceride böyle işin erbabı, o işin çok iyi uzmanı diye bilinmek, tanınmak. İşte bu çok önemli. Yani nerede çalışırsak çalışalım, bir yerde maaşlı da çalışabiliriz. Bakın işsizlik oranlarından bahsediliyor. Bakın Nisan'ın sonuna kadar öngörülerde belki Amerika'da 30 milyona varan bir işsizlik rakamı olabileceği öngörülüyor. Fransa'da geçen hafta yani Nisan'ın başında, Mart'ın sonunda 4 milyon işsiz ortaya çıkmıştı. Almanya'da bu salgın nedeniyle 100 bin işsiz vardı. Finlandiya'da yaklaşık 400 bin işsiz bu salgın hastalık döneminde söz konusu olmuş gibi rakamlar. Bakın nerede çalışırsanız çalışın, nerede büyük bir şirkette de çalışıyorsanız çalışın, bunun ne zaman ne şekilde sonlanacağını asla bilemezsiniz. Onun için kendinizi geliştirmenin, kendinizi bir beceride, bir yetkinlikte, kendi kendinize öğrenip onu geliştirmenin hiçbir sınırı yok, hiçbir yaşı yok. İşte Hollywood modeli bize bunu gösteriyor. Yani bir alanda, bir konuda işin uzmanı, işin erbabı olarak nam salmak. Bunun için de daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yani artık birinin sizi böyle keşfetmesine, birinin bulmasına vesaireye de gerek yok. O kadar proaktif olunabilir ki bu süreçte. Sosyal medya var, işte web var, internet var, bloglar var, YouTube var. Artık söyleyecek bir sözünüz varsa, anlatacak bir şeyiniz varsa, yazacak bir şeyiniz varsa artık her mecra sizin adeta. Bunun yanı sıra yine çok yönlü kariyer videomda değinmiştim. Freelance çalışma videomda da değinmiştim. Onu da yukarıya ekliyor olacağım. Birçok yerden yetkinlikleriniz temelli kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki burada belki böyle gürül gürül akan kazançları ilk başta hedeflemeyebilirsiniz ama kendinizi inşa edip, tasarlayıp işin erbabı, işin uzmanı. Evet orada Banu var ya, ona bir bakalım, ona bir soralım. Ya da ha orada bir Mehmet var, bir bakalım. Bakın düşünün, bir iş denilince aklınıza mutlaka bir iki isim gelir. Gelir bu, olmazsa olmazdır. Mesela influencer, bir iki isim gelir. Mesela işte başarılı iş adamı, bir iki isim gelir. Ya da başarılı kadın girişimci, hani bir iki isim gelir. Anlatabiliyor muyum? Bunlar mutlaka o işin böyle uzmanı, erbabı ya da bilinen insan olarak nam salmış kişiler. İşte buna Hollywood modeli deniyor. Aynı zamanda bu kendini becerilerin ya da yetkinliklerin üstüne inşa etmekte bize çok önemli bir stil gündeme geliyor. Bize kendini gösteriyor. O da otodidakt öğrenme sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Oto Latince kendi demek, didaktos ise Latince öğrenme demek. İkisi birleşiyor ve otodidakt öğrenme oluyor. Yani kendi kendine öğrenme. İşte bu dönemin en güzel göstergesi bu. İster çalışın ister çalışmayın. Bir beceriniz, bir yetkinliğiniz, bir yeteneğiniz varsa, bir ya da birkaç alanda olabilir. Derinleşmek isteyen insanlar kendi kendilerine her yerde öğrenebilirler. Her yeri bir okul, bir eğitim mecrası haline getirebilirler. Bir programa, bir plana bağlı kalmalarına gerek yok. Web de onlar için bir eğitim aracı olabilir. YouTube videoları da bir eğitim aracı olabilir. İşte birileriyle konuşmak da bir eğitim aracı olabilir. Seminerler eğitim aracı olabilir. Egzersizler eğitim aracı olabilir. Çalıştaylar eğitim aracı olabilir. Bir kütüphanede oturup çalışmak da bir eğitim aracı olabilir. Otodidakt öğrenme kişinin kendi kendine öğrenmesi demektir. Ve kişinin kendini yedeklemesi gibi de düşünebilirsiniz. Bakın çok güzel bir terim. Bu videoda nelerden bahsettik? Altını çiziyorum. Şöyle bir toparlıyorum. Kendini tasarlamaktan bahsettik. Hollywood modeli çalışma sisteminden bahsettik. Yani kişinin becerilerinin üstüne kendini inşa etmesinden, kendini yedeklemekten bahsettik ve otodidakt öğrenmekten bahsettim. Bu otodidakt öğrenmekte her yer bir okul dedim. Yani siz hani bir bu devirde beceremiyorum, öğrenemiyorum, gelişemiyorum, bir şeye yeteneğim yok ki demek gibi şeyleri artık unutun. İşte bu salgın hastalık bence en önemli şeyi bu olarak bize gösterdi. İnsanı geliştiren toplum değil, insanı geliştiren kendisidir. Tanrılar Okulu, School for Gods kitabında da bundan bahsedilir. Individual Revolution denir. Yani bireysel bir devrim ancak kitleleri, toplumları, ülkeleri ve dünyayı değiştirebilir. Önce kendimizden başlayacağız. Bu çok beylik bir laf gibi geliyor ama tamamen gerçek. Bize her yer bir okul olabilir, bize her yer bir öğrenme mecrası olabilir. Bizim bir becerimiz var mı? Varsa nedir? Becerilerimiz de olabilir. Ve bunu da ben derinleşmek için adeta bir kuyu kazıyorsunuz gibi düşünün. Benim yazıya yeteneğim var. Peki ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Bakın bir tane örnek vereyim size. Hani insanlar evde sıkılıyorlar vesaire, hani zorunlu olarak evde kalmak zorundayız. Bence sıkılmaya da biliriz. Bu bizim unutmuş olduğumuz, es geçmiş olduğumuz, böyle üstünü örttüğümüz, kendimizle ilgili keşfedeceğimiz şeyleri de gösterebilir. Bir şeylere optimist bakmak lazım, bir şeylere olumlu bakmak lazım ki bizi bu dönemlerden ferahlığa çıkarabilsin. Tabii ki tedbirlerimizi alarak. Ben böyle her zaman resme yeteneğim vardı. Hani ilkokul, liselerde vesaire ve hatta bir takım yarışmalara da katılmıştım. Derecelerim bile var. İstanbul çapındaki resim yarışmalarında il ve ilçe olarak. Fakat tabii çok uzun süreler resim yapmadım. Çünkü neydi? Haldır huldur kurumsal hayatta var olmaya çalışıyordum. İşte yöneticilik yapıyordum. Sabah çıkıyordum, akşam belki 12'de eve geliyordum. Yani çılgınlar gibi çalışıyordum beyaz yaka olarak. Sonra tekrar kendi işimi yaptığım dönemde de gene yoğunluklarım vardı. Hiç zaman ayıramadım. Ama bu dönemde bir sulu boya almıştım, bir de sulu boya defteri ve çizmeye başladım. Bunu da nasıl öğrenebilirim, nasıl geliştirebilirim diye düşündüm ve videoları açtım YouTube'dan. Aa, harika videolar var, nasıl güzel videolar var.
Tabii ki ülkemizde de güzel artistler ya da güzel insanlar hani videolar üretmişler ama yurt dışında harika bir zemin var. Okudum, baktım, dinledim, izledim. Aa, ne kadar güzel. Ay, böyle bakarak öğrenmeye çalıştım. Hala da öğreniyorum. Yani bu benim için bir otodidakt öğrenme oldu. Ben bu kasımın da aslında güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok şeyde aslında kör topal olabilirsiniz başta ama giderek derinleştiğinizde o kör topallık yerini güzel bir uzgörüye bırakıyor. Birçok şeyde böyle yaptığımı görüyorum ve kendimle de gurur duyuyorum. Buna insan kaynakları literatüründe de lifelong learning deniyor. Yani hayat boyu öğrenme. Bu da bir yetkinlik. Çünkü bazı insanlar vardır. Ama şimdi öğrensem ne olacak? İşte birisi beni işe mi alacak? Aman şu bu falan. Hani bu tiplerden etrafınızda olabilir. Bilmiyorum, belki siz de öylesinizdir. Umuyorum değilsinizdir. Vardır. Bazıları da der ki ben bundan nasıl bir ders çıkarabilirim? Ben bundan sonra nasıl daha fazla gelişebilirim? Ben bundan sonra ne yapabilirim? Yani ne, nasıl, neden, niçin, nasıl daha iyi olabilir diye düşünürler. Ve bu insanlar daha umut odaklı oldukları için gelişimleri de daha esnektir. Çünkü diğerleri kendilerine olmayan engelleri önlerinde görürler ama umut odaklı kişiler ise mutlaka olsa bile bir şey, engel, taş, neyse ne. Hayat böyle bir şey çünkü. Onun üzerinden ya da yanından nasıl geçerim, nasıl ilerlerim diye bakarlar. Biz bunu aslında kariyer literatüründe de umut odaklı kariyer gelişim modeli diyoruz. 2010'lu yıllarda Amerika'da geliştirilmiş. Biz de kariyer hizmetlerimizde, kurucusu olduğum kariyer hizmetlerinde Smart Career Turkey'de bunu baz alıyoruz. Kariyer hizmetlerimizi verirken umut odaklı kariyer gelişim modeli. Çünkü biz biliyoruz ki o umut odaklı kişiler, umutları var olan kişiler her zaman şu anda olduklarından daha iyi olacaklar. 2 gün sonra, 3 gün sonra, 1 ay sonra. Çok önemli bir şey bu. Aman ne olacak, aman şu bu dememek lazım. Umuyorum sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Sizlerin de bu konuda deneyimleri varsa aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Bu video ilginizi çektiyse ekranda paylaşacağım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.